Ekiplerin işi o kadar zor ki o noktada yedi saattir çalışıyorlar. yedi saattir anne ve dört evladına ulaşmaya çalışıyorlar. Yaptıkları iş çok zor ve bir o kadar da kıymetli. Birbirlerine sarıldıklarını da görüyoruz. Arama kurtarma ekibinde görev yapanların destek oluyorlar, birbirlerine sarılıyorlar, birbirlerinin sırtını sıvazlıyorlar. Zor, gerçekten zor. Yani hem bir canı kurtarmak zor, hem empati yapıp kendi evladınızın, kendi canınızın yerine koymak zor. Her açıdan yaptıkları iş çok zor. Hem bedenen hem psikolojik olarak çok zor. Ve şimdi Umut'u kurtarmaya çalışıyorlar. Moraliniz bozulmasın sesini duyduk kalabalığın arasından. Şu an en çok ihtiyaç duydukları şey moral, arama kurtarma ekiplerinin de. Umut zannediyorum ki biraz daha zor bir noktada. Çünkü Umut'un çıkarabilmek için az önce iki kez sessiz olun uyarısı yapıldı. Ezel, Elzem, Elif ve anne Seher'i kurtarırken sadece basınç kaynaklı bir sorun yaşanmıştı. Enkazın üzerinde bulunan diğer ekipler sebebiyle onlar bölgeden uzaklaştırılmış, boşaltılmışlardı. Enkazın üzerinden ayrılmışlardı. Ayrılmaları istenmişti. Ardından onları çıkardılar. Ama Umut için galiba biraz daha sıkıntılı bir noktada kurtarma işlemi devam ediyor. Çünkü sessizliğe de ihtiyaç duyuldu.